Hey, dikkat et!
Evet hocam.
Beni çağırmışsınız efendim. Tehlikeli nesneyle alakalı bir sıkıntı yok, değil mi?
Hayır, tehlikeli nesne hedef noktaya ulaştı. Onu oradan almaları imkansız.
Peki beni neden çağırmıştınız?
Asker Taha ile beraber ele geçirdiğiniz sandığı hatırlıyor musun?
Komutanım, siz burada kalın. Ben bunu hallederim.
Komutanım saklanın.
Burada bir sandık var.
Sanırım bu. Hatırlıyorum efendim.
İşte o sandığın içinde vatanımızı bölmek isteyenlerin kullandığı tehlikeli nesneyi imha edebilmemiz için gerekli olan cisim var. O cismi ele geçirmelisiniz.
Operasyonu Ajan Taha ile mi gerçekleştireceğim?
Hayır, Ajan Taha şu anda küçük bir hastalık geçiriyor. Bu operasyonda sana o bölgeleri adı gibi bilen Ajan Burak yardımcı olacak. Sandığı aldıktan sonra, yani cismi aldıktan sonra benimle iletişime geçin. Ben size adresi vereceğim. O adreste benimle buluş ve cismi bana teslim et.
Emredersiniz efendim.
Komutanım, Kaliforniya'ya hoş geldiniz. Ben Ajan Burak.
Tanıştığımıza memnun oldum ajan. Bölgeyle ilgili senden istediğim bilgiler hazır mı?
Evet.
Anlatmaya başlayabilirsin.
Cismin güvende olup olmadığını öğrenmek için iki kişi yerleştirilmişler. Bunlardan biri yaşlı bir kadın, diğeri ise 30 yaşlarında bir adam. Cismi sırayla gözetliyorlar. Nöbet değişim saati 4. Bu saatte kadın oturduğu banktan kalkıyor, 3 dakika sonra adam geliyor.
Yani fark edilmemek için işimizi 2 dakikada bitirmeliyiz.
Komutanım, müsaade ederseniz size bir soru sormak istiyorum.
Sor bakalım.
Biz yaşlı kadını da adamı da kolaylıkla alt edebiliriz. Neden nöbet değişim saatini bekliyoruz?
Çünkü işimizi sessizce ve fark edilmeden halletmeliyiz.
Komutanım, o halde yola koyulsak iyi olur.
Komutanım, siz geride bekleyin. Temiz gözüküyor.
Ben şuraya gideyim, sen buraya bak istersen.
Komutanım, burası temiz gözüküyor. Size yardım edebilir miyim?
Elbette ki. Nereye saklamış olabilirler? Evet, bu cisim. Sonunda bulduk onu. Hadi o zaman teslim edelim. Bir dakika. Cismi ele geçirdik. Tamam efendim. Akşam 7'de orada olurum.
Komutanım, gözetleniyorsunuz. Müdahale izni istiyorum.
İzin verildi. Git onu yakala.
Hey, sen kimsin? Ne yapıyorsun burada? Aferin ajan. Bu operasyon sayesinde vatanımızı bölmek isteyenlerin hain planları suya düştü. Ve artık tehlikeli nesneyi imha edebileceğiz.
Vatan sağ olsun. Fazla kolay oldu. Daha sıkı önlemler bekliyordum.
Birkaç gün öncesine kadar daha sıkı korunuyordu.
Ne? Bunu bana neden daha önce söylemedin? Hey, dikkat et! Sarı montlu adam dinleme cihazı olamaz! Efendim, hemen işlemi iptal etmelisiniz.
Alo.
Efendim, iyi misiniz? Efendim? Ben Ayşecan'la buluşmaya giderken sarı montlu bir adam bana çarpmıştı. Muhtemelen üstüme dinleme cihazı yerleştirdi ve cismi alacağımızı öğrendiler. Bundan sonra da tuzak kurdular.
Komutanım, onlardan intikamımızı öyle bir alalım ki Türklere bulaşmanın sonunun ne olduğunu görsünler. Adın ne?
Adın ne dedim sana?
Demiş olabilirsin. Ah! Ah!
Adın ne?
Neyse ne. Neyse ne, ne yapacaksınız? Ah!
Söyle.
Ne oldu, yumruk atmayı mı unuttun? Ah! Ah!
Öyle mi?
<laughs>
Hemen söyle.
Ah! Söylemiyorum.
Söyle adını hemen.
Hayır. Ah! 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 Ah!
Söyle.
James, tamam mı? Ne geçti elinize? Ne kazandınız?
CIA için mi çalışıyorsun?
Size ne? İstediğim için çalışırım. Ah! Ah!
Söyle dedik.
Ne oldu? Baş ajanınızı öldürdüğümüz için mi? Ah! Bu kadar sinirlisiniz. Ah! Ah!
Söyle.
Evet, biz öldürdük. CIA'yı öldürdü. <laughs>
Gidip onlardan intikamımızı alalım.
Bize hiçbir şey yapamazsınız.
Göreceğiz.
<laughs>